Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Şimdi öncelikle ilişkinizle ilgili genel olarak enerjileri ne, buna bakalım. Daha sonra sizin gece karşınızda olsaydı neler söylerdi bunları görelim. Zirvenin gücü, amacına ulaşıyorsun, pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor dedi. Büyücü kartıyla beraber. Şimdi bu ilişkinin içerisinde çok ciddi şekilde zorlukların olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Evet, bu ilişkide mutlu, huzurlu olabilmek için bazı zorlukların aşılması gerektiğine dair ciddi bir inancı var. Ee, büyücü kartıyla beraber aslında bu ilişki içerisinde bazı şeylerin doğru olmadığını düşünen bir enerji olarak geliyor ama karşı konulmaz bir çekimin içerisinde olduğunuzu düşünüyor diyebiliriz. Zorluklar, engeller var ama bu zorlukların, engellerin üstesinden gelinebilir dediği bir durumun içerisinde ve o zorlukların üstesinden gelebilirse, bu zorlukların üstesinden geldiğiniz takdirde e, orada o ciddi bir başarının, mutluluğun olduğunu da düşünüyor diyebiliriz. Ariman, Elmas ve Zara. Şimdi bu ilişki içerisinde maddi konularda çok fazla dahil olmuş olabilir. Maddi olarak da E, paranız, para alışverişi yapılmış olabilir aranızda ya da e, bu ilişki içerisinde çok ciddi şekilde kendi değerinizi sorguladığınız bir sürecin içerisinden geçilmiş olabilir. Bu tarz sorgulamalar e, yaşanmış olabilir. Şimdi bazı sıkıntıların üstesinden gelebilmekle ilgili çok ciddi şekilde bir düşüncesi var. Evet, yani burada çabalarsak e, aramızda zaten tutku enerjisi var. O yüzden biz bu alanı her türlü toparlarız, şifalandırırız diyen bir enerji olarak geliyor genel manada aklınızdaki kişi. E, genel olarak baktığımızda ama bu ilişkiyle ilgili çok ciddi şekilde e, ilişkinin önünde engeller olduğunu düşünen, e, bazıları bu ilişkinin bitmesi daha sağlıklı olabilir gibi bir düşünce içerisindeyken karşı konulmaz bir çekimle bunu yapamadığını söyleyen bir enerji olarak geliyor. Aslında doğru olmayan bir şeyin içerisindeyiz. Daha çok böyle üçlü durumların içerisindeyseniz eğer bu geçerli olabilir. E, doğru olmayan bir şeyin içerisindeyiz ama karşı konulmaz da bir çekimin içerisindeyiz. E, yapabileceğim bir şey yok, karşı koyamıyorum dediği bir durumun içerisinde geliyor.
Şimdi Selçuk Sasa, Sağ, Paysadra ve Atemdeva geldi. Şimdi ilişkide sizin duruşunuzu değerlendirdiğimizde, buradaki enerjiye baktığımızda çok fazla e, manevi olarak sınanmaların içerisinden geçiyor olabilirsiniz. İlişkideki enerjilerinize baktığımızda aklınızdaki kişinin bakış açısıyla Selçuk Sasa ve Sağ olarak kendini görüyor. Daha çok tutkusal enerjisinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bazıları için tutku, bazıları için cinselliğin çok yüksek olduğu bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Kendisini böyle görüyor. Daha çok tutku ve aşk olarak gören bir enerjide. Çok fazla sorumluluk almayı tercih eden birisi değil aklınızdaki kişi. Bu ilişki içerisinde daha çok Selçuk Sasa enerjisiyle dikkat çeken, insanların ona yakınlık duyduğu, girdiği her ortamda dikkat çekmeyi tercih eden bir enerji olarak geliyor aklınızdaki kişi. Daha çok buradaki enerji, ben tutkumu, e, aşkımı, işte cinselliğimi yaşayayım ama e, bunun dışında e, benden çok fazla sorumluluk beklenmesin, maddi manevi çok e, yükün altına ben girmeyeyim dediği bir durumun içerisinde. Yani sorumluluktan daha çok kaçan, e, bağlanma stili olarak da daha çok böyle e, kaygılı kaçıngan ya da kaçıngan enerjiye çok yakın biri olabilir aklınızdaki kişi. Daha çok aşkı, tutkuyu, duyguları yaşayalım ama benden sorumluluk beklenmesin, benden e, ciddi beklentilere girilmesin. Bu şekilde biz sadece duygularımızı yaşayalım diyen bir enerji olarak geliyor. Şimdi diğer tarafta sizin enerjinize baktığımızda aklınızdaki kişinin gözünde Paysadra ve Atemdeva olarak. Şimdi Paysadra çok sorun çıkaran bir karakterden bahseder bize. Atemdeva da daha çok böyle e, eyvallahı olmayan bir enerjidir. Yani buradaki enerji, aklınızdaki kişi e, bu ilişki içerisindeki sizin e, enerjinize baktığında daha çok sorun çıkaran, küçücük şeylerden sorun çıkaran, e, negatife ilişkiyi çeken, e, daha çok böyle dediğim dedik, e, kendi istekleri olsun diyen bir enerji olarak sizi görüyor. Burada şunu söyleyeyim, siz böyle olmayabilirsiniz ama e, şimdi ilişki içerisinde bazı beklentileriniz vardır. E, işte iletişimle ilgili olabilir, sadakatle ilgili olabilir. Beklentilerinizi karşılayamadığı için sizin e, sıradan ya da olması gereken e, isteklerinizi çok büyük isteklermiş gibi algılıyor olabilir aklınızdaki kişi. Yani daha çok burada toparlarsam eğer, e, kendisine evet aşkı, tutkuyu, e, cinselliği yaşayalım e, ama benden sorumluluk bekleme diyen ve sizin e, işte belki sorumluluk bekliyor olmanız, ilişkideki o e, asıl olması gereken sorumlulukları bekliyor olmanızda sorun çıkaran, ilişkide işte olumsuza çeken taraf olarak sizi adlandırıyor diyebiliriz. Umarım burayı anlatabildim. Affetmek, mukadderat, araba, süpürge ve maske kartı. E, aranızda bazı kırgınlıklar yaşanmış olabilir ama e, genel olarak e, bu ilişki içerisinde sürekli bir ayrıl, barış e, ya da affetme enerjileri hakim olabilir biraz. E, gelgitli bir ilişki içerisinde olabilirsiniz.
Ee, bazı e, sıkıntıların olduğunu ilişkinizin içerisinde ama bu ilişkinin içerisindeki o sıkıntılardan kolaylıkla arınabileceğinizi düşünen bir enerjide. Ee, bazılarınız çok uzak mesafede olabilirsiniz. Bazılarınız yakın mesafede olsa bile e, çok fazla yan yana gelemeyen enerjilerde olabilirsiniz. E, açıkçası buradaki enerji sizinle bağı güçlü. Yani kadersel olarak bir araya geldiğinizde bu bazıları için duygusal manada olur, bazıları için işte tutkusal cinsellikle ilgili olabilir. Kadersel olarak bir araya geldiğinizi düşünen bir enerjide. Ama bu ilişki içerisinde de bir tarafta da güvensizlik ve maskelemenin olduğunu da düşünen bir aklınızdaki kişi var. Buradaki enerji çok fazla tutku tutku diyen biri olarak geliyor aklınızdaki kişi. Ee, ve buradaki durum, yani ben sorumluluk istemiyorum. Sadece tutku ve e, yaşamamız gereken şeyleri yaşayalım diyen, yaşayalım diyen bir enerjide. Bu da sizin e, standart, m, klasik o ilişki içerisinde e, çok basit isteklerinizi bile onun gözünde çok büyük isteklermiş gibi e, algılamasına sebep oluyor olabilir. Şimdi karşınızda olsaydı size neler söylerdi, buna bakalım. E, bu gece için e, bir, iki ya da üç olarak bir sayı belirleyin. Bu gecenin mesajlarını alalım. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. İki şey arasında kaldım. Benim hayalim sensin dedi. Seni çok arzuluyorum. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Sana çok aşığım dedi. Genel olarak tutkusu yüksek bir enerji olarak geliyor aklınızdaki kişi. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Beni bekle. Hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Mutsuzum. Ailem ve çevremle sorunlarım var. Sorunlarım var dedi. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda evet duyguları yüksek e, olarak geliyor. Arzuluyorum diyor, sana aşığım diyor, e, benim hayalim sensin diyor. Ancak buradaki enerji bunları söylerken diğer taraftan da işte e, hak etmediğin şeyler yaşattım, işte ailemle sorunlarım var. E, bakın iki işte, kart da aynı şekilde geldi. İki şey arasında kaldım, ailem, mantığım, ailemle çevremle sorunlarım var. İşte seni istiyorum ama sen beni bekle. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Yani baktığımızda aslında genel olarak enerji diyor ki evet ben bir şeyler yaşamak istiyorum. Evet senden de etkileniyorum. Senden de güzel enerjiler alıyorum. İşte e, sana ciddi şekilde çekiliyorum ama benden sorumluluk bekleme. Benden büyük isteklerde bulunma. E, mutluluk, huzur, keyif, eğlence bunlarda ben varım ama bunun dışında olan şeylerde ben yokum diyen bir aklınızdaki kişi var. En azından şu anki enerjilerde.
Bakalım bu gecenin mesajı size neler olacak? Biri seçen arkadaşlarım için evlilik kartı geldi. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlamada evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyebilirsiniz. İkiyi seçen arkadaşlarım. Çaba göster, ilişkini kurtar dedi. İlişkinin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişim al. Çaba ile onu tekrar sevgiye çağır dedi. Şu seçen arkadaşlarım. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al dedi. Şimdi yatak odanda bir melek köşesi kur. Melekli objeleri, melek kutusunu ve günlüğünü buraya koy. Şeker ve sevdiğin başka elementleri de ekle. Gün içinde dileğin ve duaların için buraya gel. Hiçbir isteğin geri çevrilmeyecek. Saf enerji seninle. İyi kalbin ve içindeki ses sana rehber olacak. Kişisel koruyucu meleğine bir isim ver. Her istediğinde yanında zaten. Seni duyar ve hep senin iyiliğin için çalışır. Ondan her zaman yardım dileyebilirsin sınırsızca. Zor anlarda ve her koşulda korunduğunu bil dedi. Aldık, kabul ettik. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.